Merhaba. Teknomax Mali Müşavir programında toplu ve bireysel olarak e-serbest meslek makbuzunun nasıl düzenlenebileceği konusunda bir sunum izleyeceksiniz. Aynı programı birden fazla mali müşavir paylaşabildiği için her bir mali müşavir kendi firma bilgileri ekranından çalışmayı tercih ettiği entegratörü seçerek kullanıcı bilgilerini bu bölümden girmelidir. Firma bilgileri ekranına giriş yaptığımızda sol menüde yer alan şifreler kısmına tıklıyoruz. Gelen ekranın alt bölümünde yer alan E S M M şifreleri kısmından entegratör olarak tercih ettiğimiz firmayı seçiyoruz. Varsayılan seri numarası S M M olarak gelmektedir. Özel bir seri numarası kullanmak isterseniz bu bölümü değiştirebilirsiniz. Entegratör tarafından genellikle sizlere iki farklı kullanıcı bilgisi verilir. Birincisi web servis kullanıcı bilgisi. Diğeri ise portal kullanıcı bilgisidir. Web servis kullanıcı bilgisi mutlaka programa kaydedilmelidir. Portal bilgileri ise isteğe bağlıdır. Bilgileri doldurmanız durumunda uygulamamız entegratör portalına hızlı erişim yapabilmenizi sağlayacaktır. Tanımlarımızı yaptıktan sonra kaydet düğmesini kullanmalıyız. Bildiğiniz üzere Teknomax Mali Müşavir uygulaması bizlere iki farklı stilde serbest meslek makbuzu düzenleme imkanı sunar. Birincisi her bir firmaya bireysel makbuz kesmek, ikincisi ise birden çok firmaya tek seferde toplu makbuz kesmek. Biz her ikisine de birer örnek gösterelim. Bireysel makbuz nasıl kesilir? Makbuz kesmek istediğimiz firmayı seçerek menüden serbest meslek makbuzu ekranına geçiş yapıyoruz. İşlemler menüsünden ekle düğmesine tıkladığımızda makbuz düzenleme ekranı karşımıza gelecektir. Makbuz ekranının sol bölümünde bize firmaya ait sözleşme bilgilerimiz ve varsa firmanın e-posta adresi yer alacaktır. Firmanın e-posta adresi dolu olması durumunda profil kısmı E S M M e-posta olarak görünecek. Aksi durumda E S M M kağıt olarak görünecektir. Her iki profilde de keseceğiniz e-serbest meslek makbuzları geçerli olacaktır. Tek fark, e-posta profili seçili ise makbuz internete gönderildiği anda mükellefinize de e-posta olarak ulaşacaktır.
Belge numaramız ilk makbuz kesileceği anda varsayılan seri numarası ve yıla göre otomatik oluşturulacaktır. Diğer makbuzları düzenledikçe bu numara otomatik olarak artacaktır. Bildiğiniz gibi her elektronik belgenin benzersiz bir ayırıcı numarası vardır. G İ B tarafından E T T N olarak adlandırılan bu numara her makbuz için uygulamamız tarafından otomatik olarak üretilmektedir. Belgemize ait diğer bilgileri girdikten sonra tamam düğmesiyle makbuz düzenleme işlemini tamamlamış oluyoruz. Şimdi anlatacağım kısmı çok dikkatle dinlemenizi öneririm. Makbuzu kaydetmiş olmanız, internete göndermiş olmanız anlamına gelmemektedir. Kesilen makbuzlar uygulamamızda bulunan E-Serbest Meslek Makbuzu Taslaklar klasörüne gönderilmektedir. Makbuzların internete gönderimi bu ekran üzerinden yapılmalıdır. Göndermeyi unutmanız durumunda düzenlediğiniz makbuzun bir geçerliliği olmayacaktır. Hemen kestiğimiz makbuzu taslaklar klasöründe görelim. Buradaki püf noktası, giden kutusu ve taslaklar klasörlerini yalnızca mali müşavire ait firmada çalışırken görebiliriz. Nedeni ise videonun başında belirtmiş olduğum gibi aynı uygulama üzerinde birden fazla mali müşavirin kendi hesabını takip edebiliyor olmasıdır. Menüden taslaklar klasörüne girdiğimizde işlemler menüsündeki hazırla güncelle komutu ile gönderilmeyi bekleyen makbuzları listeleyebiliriz. Şimdi bir de toplu makbuz örneği yaparak sonrasında makbuzlarımızı internete nasıl göndereceğimizi görelim. Toplu serbest meslek makbuzları yine mali müşavire ait firma üzerindeyken düzenlenebilmektedir. Menüden bu ekrana geldiğimizde öncelikle başlangıç tarihi bölümüne toplu makbuz keseceğimiz tarihi giriyoruz. Yine belge numarası program tarafından otomatik oluşturulup sıradaki numara otomatik getirilecektir. Görüntüleme seçeneklerinde yeni kesilecek makbuzları listeleyebileceğimiz gibi önceden kesilenleri de görüp düzenleyebiliriz. Sözleşme seçeneğini ise programa sözleşme bilgilerini eksiksiz olarak girmiş olmamız durumunda sadece sözleşmesi devam eden mükellefleri listelemek amacıyla veya tüm mükellefleri listelemek amacıyla kullanabiliriz.
İşlemler menüsünden Hazırla güncelle komutunu kullanarak listemizi ekrana getiriyoruz. Gelen liste üzerinden kesilecek makbuz tutarlarını değiştirebilir veya kesilmemesini istediğimiz mükellefler için sıfır yazabiliriz. Dikkat ederseniz mükelleflerin e-posta adresinin mevcut olup olmaması durumuna göre profiller otomatik olarak ayarlanmıştır. Dilerseniz her birine elle müdahale edebilirsiniz. Yine açıklama kısmından her bir mükellef için farklı bir açıklama girebilirsiniz. Listemizi son haline getirdikten sonra işlemler menüsünden entegre komutunu kullanarak tüm makbuzlarımızı kesmiş oluyoruz. Her bir makbuz için mükellefe muhtasar kaydı, gider kaydı ve mali müşavir için de gelir kaydı eskisi gibi otomatik olarak oluşturulmaktadır. Makbuz düzenleme stillerini gördüğümüze göre artık gönderim kısmına geçebiliriz. Tekrar mali müşavir firması altında Taslaklar klasörü bölümüne geliyoruz. Hazırla güncelle komutu ile hem bireysel olarak kestiğimiz hem de toplu olarak kestiğimiz tüm makbuzları görüyoruz. Burada tümünü işaretleyip gönderebileceğimiz gibi kısmi olarak da işaretleme yapabiliyoruz. Ben örnek olarak aradan bazılarını seçerek göndereceğim. Listeden işaretledikten sonra işlemler menüsünden gönder komutunu kullanmamız gerekiyor. İlerleme tamamlandıktan sonra gönderilen makbuzların artık burada yer almadığını görüyoruz. Makbuzların durumunu ve çıktılarını ise E-Serbest Meslek Makbuzu giden kutusu ekranından görebiliriz. Menüden bu bölüme geldiğimizde hazırla güncelle komutu ile makbuzların durumlarını görebiliyoruz. Çift tıklayarak herhangi bir makbuzu açabilir ve dilersek kağıda yazdırabiliriz.
Açtığımız her makbuz otomatik olarak arka planda indirilecektir. Dilersek topluca işaretleme yaparak da işlemler menüsündeki belge indir komutu ile makbuzları bilgisayarımıza indirip entegratör haricinde kendimiz de saklayabiliriz. Makbuzlarımızı tek veya toplu olarak bilgisayarımızda bulunan herhangi bir klasöre dijital imzalı P D F formatında kaydedebiliriz. Ekranın alt bölümünde gönderim durumlarına ilişkin istatistiki bilgiler yer almaktadır. Hangi kutucuğun üzerine tıklarsanız program otomatik olarak o duruma ait makbuzların listesini görüntüleyecektir. Eğer entegratör kutucuğuna tıklarsak program sizi entegratör portal sayfasını açarak hızlı giriş yapabilmeniz için kullanıcı bilgisini ve şifreyi dolduracaktır. Son olarak eşitle komutundan ve taslağa çevir komutlarından bahsetmek istiyorum. Entegratör değiştirmemiz veya entegratör portalından manuel makbuz kesmemiz durumunda orada bulunan makbuzları programa indirip kaydetmek için eşitle komutunu kullanabiliriz. Gönderiminde sorun yaşanan ve tekrar gönderilmesini istediğimiz makbuzları ise taslağa çevir komutu ile tekrar düzenlenebilir hale getirebiliriz. Videomuzu sabırla izlediğiniz için teşekkür eder, başarılı ve sağlıklı günler dilerim.